Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir seviye yükseltme haftasındayız. Şimdi seviye yükselteceğim arkadaşlar. Yine bire üç atacağım ama istiyorum ki defans karakteri atayım. Böyle güzel, ayıptır söylemesi, sağlam. Özellikle savaş alanları için, savaş alanlarında etkili olabilecek bir defans atmak istiyorum. Beraber karar vereceğiz. Bakalım R ikilerden kim var? Bak, Ölümsüz Hulk'u beğeniyorum arkadaşlar. Ölümsüz Hulk'u beğeniyorum. Gece Maymunu fena bir defans değil. Immortal Abomination atabiliriz. Bu da olabilir aslında. Ee, Hitman K pek defans değil. mister Negative şey. Örümcek Given fena değil. Yani bunlardan birini aslında R üç atabiliriz arkadaşlar. Neden bunu atamazmışız? S dört'ü yokmuş. Taşlar var ama şimdi taşları kullanabiliriz. Dur bakalım. Peki R birlere bakalım sınıf sınıf. Şöyle güzel kim var defans atabileceğim. Mesela bilim sınıfından güzel bir defans. Bak, koca kafalı Modok var. Koca kafalı Modok'u severim. Yani savaş alanlarında güzel iş yapabilir. Modok dursun. Modok, Modok aklımızda dursun. Beceri sınıfını geç. Mutant sınıfından güzel bir defans olarak kim var? Sinister olabilir. Sinister'da keza iyileşme engeli atamayanlar için oldukça külfetli. Bak, Sinister'da çok etkili olabilir. Sinister atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz. Bir tane R iki taşı kullanırım. Bir tane de R üçe elma eşyalar atabilirim. Sinister ve Modok gayet güzel defanslar. Kozmiklere baktığımda e, Süper Skrull şu anda ittifak savaşlarının en iyi defansı arkadaşlar. Süper Skrull şu anda en iyi defans. Neden? Bir global kara özelliği var. O karadan dolayı arkadaşlar. Şu anda Süper Skrull en iyi defans. Zırhlanma mevzusundan dolayı. Yine başka Nova oldukça etkili bir arkadaşımız. Bak, Nova'yı da mesela e, R üç atarsak güzel iş yapabilir. Güzel iş yapabilir. Gerçekten de güzel defanslar var. Acaba bir iki tane falan mı atsak? Ne yapsak? Mistiklerde güzel defans olarak Mojo ve Ebony Maw var. Nerede Ebony Maw? Burada. Ebony Maw bir de kopya. Bak, altmış kopya. Bunu da atabiliriz aslında. Bu da çok güzel iş yapar defansta ha. Güzel defanslar var ya. Teknolojide de G doksan dokuz var. Beğendiğim defans olarak söylüyorum. G doksan dokuz. Yine Yeşil Cin. Fena değil. Yani şu anda bunların arasındayım. G doksan dokuz. Şimdi mistiklere bakalım. Ebony mi G doksan dokuz mu? Hadi Ebony diyelim. Ebony mi yoksa Süper Skrull mu? Nova mı? Ya da şey vardı, bir tane daha vardı. Vision. Vision mı? Süper Skrull çok tehlikeli ya, biliyorsunuz değil mi? L ikiye çıktığı zaman falan bayağı bir hırpalıyor vicdansız.
Vision da etkili. Vision da oldukça etkili. Bir de güç barı boşaltımı falan da yok ya. Ve Nova. Yani bu üçü gerçekten çok etkili defanslar. Mutantlarda kim demiştik? Sinister'a nedense atasım var ya. Kritik vuramazlarsa en azından dövüş uzun sürer. Yani iyileşme engeli vermezlerse Sinister bir atasım da var bir yandan da. Çok enteresan. Bilimde de Modok var. Koca kafalı Modok çeviklik karaları geldiğinde iş yapabilir. Vallahi çok şey kalmış durumdayım acılar. Sinister mı yoksa e, buradan Super Skrull falan mı bassak? Super Skrull, Nova. Vallahi hiç insan kararsız kalıyor hacı ya. Super Skrull'a mı bassak ya yoksa Ebony'e mi bassak? Ebony de çok çılgın. Ebony de defansta oldukça çılgın. Acılar Super Skrull'a basıyorum ya. Şu anda mcoc'un en iyi defansı. Yükseltme yaptığımızda R iki taşımız var. Eğer normal basarsam, yani taşsız basarsam R üç taşını bunu kullanmam gerekir falan. R iki taşı ve R üç taşı birer tane bırakacağız. Aa, çok kararsızım. Hmm, dım dırırım dım dırırım dım dım dırırım. Hangisini bassak? Tamam, Süper Skrull'u basacağız ama dediğim gibi savaş alanlarında defans için yapıyoruz. Ee, tamam, R iki taşını kullanalım. R üçü de kendi elimizle atarız. Gel bakalım, bayağı da mutant varmış ha. Neyse, mutantı da başka zamana basarız. Şimdi kozmikleri toplayacağız. Ve şimdilik mcoc'un en iyi defansını atıyoruz acılar. Çok enteresan değil mi? Süper Skrull gibi bir karakterin bu aralar mcoc'un en iyi defansı olması oldukça enteresan. Bu arada orada teknoloji taşlarını da görmüşüm, yani görmedim değil. Teknolojilerin de süresi bitmek üzere. Gel bakalım. Ana kozmikte fazla taşımız yokmuş ha. Neyse, olduğu kadarını basacağız artık. Olmadığına sıradan giriş yaparız. Tamam, sıradan alalım bakalım. Allah ne verdiyse. Bayağı bir teknoloji ve mistik de var ha.
yirmi bini bastık koçum benim. Şimdi R üçü normal kendi elimizle atalım. Eşya kullanmayalım bu sefer. Ah, Süper Scroll. Kim nerede ki zamanında <laughs> Süper Scroll'a basacağız ya. Vallahi billahi. Şimdi bunu kırk beşe nasıl çıkartacağız acılar? Bunu kırk beşe nasıl çıkartacağız? Yani temelden yola çıksak en yükseğinden yok. beşinci kademe az var. dördüncü kademe de az var. Aa, dın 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 dın. Diğerleri çok uzun sürer. Üçüncü kademeye baksan yavrum benim beş yüz yirmi beş. Çok mu uzun sürer ya bunları şey yapmak? Diğerlerini de sınıfları da açıkça heba etmek istemiyorum. Gerçi teknolojiler biraz var ama o teknolojileri bir ayar çekeriz ya. Gerçi bunlar da bitiyor. <laughs> yetmiş tane de bu kaldı. Hep şu cücükleri bir birleştiremedik ya mübarekler. yirmi beş tane kaldı. on sekiz oldu, daha bunu kırk beşe çıkartacağız ha var ya. Şöyle yapalım. Temeli kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Şöyle teknoloji hariç, teknoloji ve mutant, hadi mutant da dahil edelim. Teknolojileri almasın. Ona ayrıca bir şey basarız. Yani bir sonraki R üçe atmak için zemini şimdiden hazırlarız ona da. Bas bakalım. Allah ne verdiyse basıyorum haki. Var var beş bin küsur tane izomuz var ama onları ağırlıklı olarak e, mutant ve ne aldık? Beceri yapmıştım. Mutant ve beceri ağırlıklı basmıştım onları. Sıradan almaya devam. Allah ne verdiyse. Mistiklere bak ne kadar çok birikmiş vicdansızlar. Acaba mistik Ebony mi atsaydık? <laughs> Bayağı birikmiş. Şöyle bakalım. Süper Scroll geliyor kardeşlerim.
Hadi yapabilirsin Rocky. Arkadaşlar savaş alanları oldukça değerli. Hem kolay hem de güzel ödüllere sahip. Yani özellikle ittifak savaşları gibi bir sıkıntısı, stresi yok. Zaten ittifak savaşları dışında oyunda öyle hani insanı sıkıntıya sokacak bir yer yok. İnsanları birbirine düşürecek başka bir yer yok. İttifak savaşları, nifak tohumları. <laughs> Yalnız biz de en az izosu olan sınıfı seçmişiz daha gibi. Kozmik. Ve arkadaşlar Süper Skrull altı yıldız R üç oluyor. Hayırlı olsun. R dört yok canım, daha neler. <laughs> Şöyle baktığımızda otuz altı bin canı var. dört bin iki yüzde saldırı gücü var. E hadi gidelim, şeyimizdeymişken kobay faremizde bir test edelim bakalım. İşe yarıyor mu? Saldırıdan çok evet defansif özelliği var ama bir ponçiklik yapacağız. Şimdi bu arkadaşı şöyle alalım. Ne varmış? Bir adet hiddet taktiğinde her defada rakip üzerine dört saniye sonra. Oo güzel. Zırh kırığı veriyormuş. Burada ne var? Dövüşe saldırıların ısı geçmesini önleyen on bir saniye geç. Eğer dövüşün başta saldırısı yüzde yirmi ve altındaysa falan filan. yüzde beş art falan filan. Sonra falan filan. Tamam, bunlardan birini koyabiliriz. Mesela bir, bir, bir anda bir sürü sinerji geldi yalnız. Var ya fantastik takımıyla. Tamam. Bu da olsun. Ondan sonracıma Odin Reis'i de koyalım ben. O da gelsin. Bu eleman metal miydi? Değildi galiba. Yani nasıl, neresi metal olacaksa artık bunun. Tamam. Bu elemanı bir tane daha sinerji yapalım ama ne var başka, neyse. Bir de şöyle genel geçer bir sinerji yapalım şöyle. Hadi bir de koruyucuyu alayım da şey yapsın. Blok performansı versin. Aklıma başka bir şey gelmedi. Bakalım bu kadar şişirmeye ve pişirmeye L X ile güzel hasarlar verebilecek mi? Zaten bir, yüksek hasar vermesi L X ile alakalı. L üç ne işe yarıyordu? Ona da bir bakalım bu arada. Belki L üçü de bir işe falan yarıyordur. Ne bileyim sersem atıp e, güç kilidi falan veriyorsa, güç boşaltıyorsa falan. Gel bakalım. Süper Skrull, süper çöp. Defanslı ama güzel. Gelecekteki zırhlanmayı ise testi, teslim yüzde yetmiş arttıran bir sunucusiz depolanmayan usulü testi. Aa bak. Bir kere L üç atmak lazımmış arkadaşlar. Bir kere L üç atmak lazımmış. Tamam. O zaman bir tane L üç atalım. Ondan sonra da paso L iki atarız.
Süper School. Bu sinerji sayesinde zırh falan da kırıyor ya. Jix oluyor. Ağır saldırısı çok şekil ha. Pokemon'u kes. Şimdi hemen şöyle yakışıklı bir L üç atıyoruz. Sonra artık L ikileri spamlayacağız. on sekiz bin de fena değilmiş. Efendim isterken işte yani. Aldınız siz ya. Ağım şahım değil. Ulan hiddetlerim bitti be. Şöyle yakışıklı bir L iki çaktım. Kaç vurdu görmedim ama çok da <laughs> bir de güç barımı boşalttı it oldu. Zaten ayda yılda bir şey yapıyoruz. Bayağı bir bastık takviye. Bayağı bir takviye bastık. Ona rağmen vasat ya hacılar. Verdiği yakmalar da vasat. Bununla on tane zırh kırına çıkabiliyor muyduk? Bakacağım şimdi ama. Şöyle bir L iki daha çakıyorum. Aslında özünde böyle bir arkadaşımız. Böyle ponçik bir arkadaşımız. Bir de L bir atayım hayrına. Araya kalabalık yapsın diye. Kaç combo da almış? yüz kırk iki combo arkadaşlar. Yani saldırı babında e, inanılmaz derecede kötü. Efsane derecede kötü bir saldırısı var. Bok gibi bir saldırısı var. Ama defansta zırhlanma açabildi. Ve o kadar da sinerji, sinerji yapmasam herhalde beş yüz günde falan anca dövecekti. Vatanı milleti hayırlı olsun arkadaşlar. Yine altı yıldız R üçümüzde böylelikle defans olarak yaptık arkadaşlar. Bakalım savaş alanları oynadığımızda faydasını görebilecek miyiz? Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.